Olan söylediklerimi e, dikkate değer görüp e, yönetim biçiminde düşüncelerimi, e, kelimelerimi önemseyen insanlara çok selam gönderiyorum. Biz burada barış içerisinde yaşamaya çalışıyoruz. Tabii ki e, nasıl ki kendi yurttaşlarımızla e, bazı zamanlarda gerginlik yaşanıyorsa onlarla da bazen öyle durumlar olabiliyordur. E, fakat aynı e, düşünce çerçevesinde aynı e, özgürlük, e, Cumhuriyetin ne demek olduğunu bilen, halkın kendi kendini yönetmesinin ne demek olduğunu bilen, halkın iradesini kendi yönetim biçimine e, taşıdıktan sonra halka e, bu sebepten dolayı herhangi bir endişe yaratmayan e, bir düşünce yapısını güzel bir biçimde devam ettireceklerini düşünüyorum. Ee, ekonomik olarak bugün bir haber okudum fakat bu benim gündemim olmadığı için bu konuya değinemeyeceğim. Ee, umarım çok başarılı olurlar. Ben e, yönetimdeki e, genç kabiliyetlerin e, çok üst düzeyde olacağını ve Avrupa'da da dünyada da e, çok ile, güzel bir şekilde ilerleyeceklerini e, düşünüyorum.